Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle mükemmel bir video ile yine karşınızdayız. 2, 4, 6. 6 sıra olacak şekilde, 6 diş olacak şekilde başlıyoruz. Mükemmel bir gül modeli arkadaşlar. Yani ben her gün genelde değişik şeyler denemeyi seviyorum. İnşallah sizler de benim videolarımı sever ve izlersiniz. Burayı 12 sıra yapacağız arkadaşlar. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Sıra atlamıyoruz. Şimdi ipimizi kesiyoruz. İki düğüm atıyoruz buraya. Sıkı bir düğüm atıyoruz. Daha sonra bu bölümü de kestikten sonra dikkatli bir şekilde keselim. Diğer rengimizden tam orta bölüme gelecek şekilde üçüncü diş orta bölüme gelecek şekilde tekrar bir düğüm atacağız arkadaşlar. Bu bölümü de 30 kere doluyoruz. Aynen bu hizada 30 sefer. Evet arkadaşlar, 30 kere dolduktan sonra ipimizi kesiyoruz ve ucuna iğnemizi takıyoruz. Şimdiki ise biraz zorlayan bir bölüme geldik. Direkt dibinden bu yeşillerimizi biraz aşağı indiriyoruz. Direkt iç dibinden karşıya karşıya çıkacak şekilde ipimizin tamamını koyvermiyoruz. Arkadan da tekrar aynı şekilde direkt dibinden yine buraya karşıya çıkacak şekilde. Burayı yaparken çok dikkatli yapmamız lazım. Çünkü burası çok zorluyor cidden. İpimiz buradaydı. Bu şekil 3 düğüm atacağız arkadaşlar. Yine aynı şekil buradan düğümlerimizi sıkıyoruz. Yine karşı geçireceğiz. Bu ipimizi parmağımıza takalım ve kaybetmeyelim arkadaşlar. Şimdi tekrar buradan Evet arkadaşlar, şu anda ben 3 düğümümü attım. Geldim ve şu anda da yeşil ipten iğnemize iplik takıyoruz. Ucu da düğüm atıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi bu beyaz ipimizi tarağımızın bu bölümünden kesiyoruz. Dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Şimdi ise aynı şekilde iplerimizin arasından iğnemizi geçiriyoruz. Burada da aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde iğnemizden iplerimizi geçirdik. Düğümümüzün olduğu yerden de iğnemizi geçiriyoruz. Sıktırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra poposunu böyle tutup altını her zaman gibi düğümümüzü atıyoruz. Bunun ipini bu şekilde bırakıyoruz. Bunu her şekilde küpede de her şeyde değerlendirebiliriz. Ama birazcık ucunu kesmek zorundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir santime yakın bir pay tıraşlıyorum. Bundan küpe için kullanılır. Çanta kenarlarına süs olarak kullanılır. Her şekilde kullanılır. Şimdi ikinci işlemimiz. Yine bir şekilde çiçek yapacağız sizlerle. Ben videodan önce motiflerimi hazırlamıştım arkadaşlar. Yine 6 tane motifimiz var. İlk önce birinci motifimizi alıyoruz bu şekil. Genelde çiçeklerde 6 motif kullanılıyor. Yani neyden yaparsanız yapın arkadaşlar. En güzel çiçek modeli 6 motifliden oluyor. Şu anda bunu güzelce bir sıkacağız. Her zaman gibi. Sıkabildiğiniz kadar sıkın arkadaşlar. Hiç şey yapmayın.
Şimdi fazla bölümünü kesiyoruz. Yine bir inci boncuğumuz her zamanki gibi olmazsa olmazlarımızdan yine alıyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Mükemmel olmadım Allah aşkına. Bu kadar kolay yapımı ve biz hanımlar bunları mutlaka yapabiliyoruz. Böyle eğlenceli, kolay yapımlı videolar ile sizin karşınızda olmak istiyorum. Tabii bunun için de videolarımı beğenip yorum yapmanız gerekiyor. Lütfen arkadaşlar videolarımı beğenin ve yorum yapın. Keşfete düşsün. Daha çok modellerle sizlerin karşısında olayım. İki düğümümüzü attık. Gördüğünüz gibi mükemmel bir çiçek motifimiz. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Çantalarda, her şeylerde. Bu da küpe gibi, anahtarlık gibi objelerde kullanabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Çok teşekkür ederim.